Gelinlerimden Zeynep düğün öncesi yaşadıklarını bir bir anlatmış bugün. Zeynep'in anlattıkları gelinlerin üzerinde tabiri caizse şok etkisi yaratmış. Buyurun izleyelim ne demiş.
Kızlar düğünde bir sürü şey başıma geldi. Gittiler kayınvalidemle eşim ben görmeden çok kötü bir berbat düğün salonu tuttular. Hem de ucuz diye.
Aa.
Düğün salonu değil daha çok depoya benziyordu. Klima bozuktu, penceresi bile yoktu. Beş dakika horon teptik, hepimiz terledik. Düğün salonunun anlaşmalı olduğu beni e, kuaföre ve gelinlikçiye getirttiler.
Aa!
Kuaför bedava olacakmış, gelinliğimi de oradan seçmek zorundaymışım.
Aa!
Başka yere bakmama izin vermediler. Sonra gelinlikçiden bir tane gelinlik beğendim. Gelinlikler vasat bu arada. Ben gelinlikçiden çıkarken straplez yakaydı, omuzlarına taş yaptırmak istedim gelinliğimin.
Ee?
Yakaları kapatmak için.
Evet.
Neyse gelinlikçi zaten bir fena. Gelinliği üstüme göre yapmamış, gelinliğin içine düştüm. Gittiğimde gelinliğin taşlarını omzuma dikti, onu da ayarlamamış.
Düğün günü.
Düğün günü gelinlikçinin merdivenlerinden aşağıya inerken taşlar koptu, yuvarlandım. Kızlar kayınvalidem bana düğünümde hiçbir şey takmadı. Beş tane bilezik takıldı.
Evet.
Nişanımda takılan e, kolyem, küpem ve saatim vardı. Onlar yeniden düğünümde takıldı. Ama benim beş bileziğimi, e, beşini de eşim kendisi yaptı. Kayınvalidem eşime sen evleneceksin, vakti gelecek, düğün yapacaksın. Kendine araba falan almayacaksın. Karının bileziklerini yap, kenara koy dedi.
Ay üzmüşsün gelini bak, görüyor musun? Emine Sultan.
Üzmedim Nursel Hanım.
Klima şart bir kere. Hele o sıcakta kız orada haklı. Horon bile tepememiş.
Beş dakika horon teptik.
Gelinliğini seçememiş.
Gelin
Kuaförünü seçememiş. Ayol gelin dediğin yani bunları seçebilmeli.
Beş dakika horon teptik, terledik. Beni anlayamazsınız. Ne bir pencere, ne bir balkon, teras meras, bildiğiniz kapalı bir kutu. Bizim düğün zaten kalabalık, hınca hınç dolu. E, görüntülerde de belki fark etmişsinizdir. Güya iki katlı diye o düğün salonunu bir de ucuz diye ısrarla tuttular.
Sana sorulmadı mı o anda? Yani bak şu salonu tutuyoruz, direkt tutmuşlar mı?
Yok, salonun ucuz olduğunu öğrenmişler.
Bunu mu tuttuk dediler?
Salona gittiler, direkt anlaşıp çıktılar.
Sen görmedin.
Ben görmedim bile.
Ya.
Salonu görmedim bile.
Emine teyze. Neden?
neden bu çalışırdı? Ben bunun keyfini mi bekleyecektim? Bulmuşumdur uygun salon, tutmuşumdur.
Sence onun görmesi önemli değil mi? Onu düşünemedin mi?
E, tabii ki önemli değil ya.
Dur. Öbür gelinin salonu evlenirken gördü mü öbür gelinin?
Öbür gelinim gördü ama kısmet doğru olmadı. Çünkü korona girdi.
Bak şimdi Zeynep'e bir söz hakkı düşüyor bu durumda. Bu kız mutsuz olmuş. Gelinliğini seçememiş. Ucuz diye salonla anlaşmışsın. Salonun kendi gelinliklerinden birini giymesini söylemişsin.
Nursel Hanım, ben size şöyle özetleyeyim.
Evet.
Salonun anlaşmalı gelinlikçisi var.
Anlaşmalı.
Gelinliği yüzde otuz indirimli veriyor. Gelinlikçinin kuaförü var. Salonu, o salonu tutarsak kuaf şeyi, makyajı da bedavaya yapıyor.
Ha, öyle kampanya.
Bizi, evet, kampanya gibi bizi bu şekilde kandırdılar. İşin açıkçası.
Ama böyle senin istediğin çeşitler var mıydı gelinliklerde?
Yok. Sınırlı sayıda gelinlik, vasat gelinlik.
Tamam ama mesela baktın ki öyle gelinlikler salonun da gelinlikleri değilmiş ya. Anne ben bunları giymem beğenmedim demedin mi kayınvalidene?
Vallahi e, gelinlikçiye ben annemi karışır diye getirmedim. Ne yalan söyleyeyim.
Tamam beğenmedin ama ne yaptın?
Ama bana giderken dediler ki ne giyeceksen buradan giymek zorundasın. Makyajın da burada yapılmak zorunda.
Emine ablacığım neden öyle yaptın? Ka- salona dedin ki çalışıyor, görecek vakti yoktu.
Evet.
Gelinlik bir kızın hayali ya.
Evet.
Ben böyle
Evet.
Dur Emine ablayı merak ediyorum ne diyecek? Adaletli adaletli konuşuyorsun ya.
E, bizde büyükler ne derse o olur.
Ama mutsuz olmuş.
çok mutsuz oldum.
Çok güzel bir oğul verdim ona. Niye mutsuz olsun ki?
Hayır o başka.
Ben ona ne kadar yakışıklı, yakışıklı delikanlı vermişim.
Ya anne, yakışıklı delikanlı verdin de yakış yani çok çok
Salonu salonu ucuz tuttusa, salonda da toplanan para salona vermek yerine bunlar aldılar, tatile gittiler, gezdiler.
çok da güzel bir gelin aldın yani.
Yani
İkide bir oğlum yakışıklı demene gerek yok burada.
Yani sen şimdi büyüklerin sözü dinlenir, biz ne dersek o olur diye hiç kızın ne istediğini önemsemedin öyle mi?
öyle.
Gelinliği dekolte bulmuşsun. Gelinliğin var mı fotoğrafı?
Var.
Varsa alalım mı? Bir görelim.
Ama benim istediğim gelinlik de o değildi. Oradaki en güzel gelinlik oydu. O yüzden onu seçtim. Ama hayalimdeki gelinlikle hiçbir alakası yok.
Şey çok üstünde böyle hani o diktirdim dediğin şey mi var? Hani yelek
Yok,
Yok.
hırka gibi.
o duvağın tülü.
Duvar.
He, o koptu dediğin şeyler ne?
O duvağın altında dantel omuz kapatan şeyler var, görüyor
Omuzunda.
Sen buna mı dekolte dedin Emine teyze?
musunuz?
Öyle değildi ki. Böyleydi.
Ha, çok dekolteydi, sen kapattırdın.
Yo, önü öyleydi, sırtıma açık dedi.
Oğlun da yakışıklıymış hakikaten, uzun boylu ama kız da çok güzel.
Gelini istemedim. Evet. Ya kızımız, kızımız da
Teşekkür ederim. Bu bir de benim kuaför krizli halim.
Kızlar Gelinlik çok önemli ya. Böyle hani çocukluğundan beri kızlar, Emine teyzeciğim sen de bence öyledir. Yani hayalini kurarız ya, şöyle olsun, prenses gibi olsun.
Ya ben gelinlik giymediğim için umursamadım yani.
Ya sen öyle san.
Ya.
Ya.
Bence senin içinde kalmıştır o işte.
Evet.
Bak dinle kızları. Tuğba, anlatsana şu gelinliğin önemini kızlar için.
Gelinlik. Ya gelinlik bizim için bence küçüklüğümüzden beri yaşadığımız, yani yaşamak istediğimiz bir şey. Hani düğündeki olay aslında bizim için gelinlik, o gelinliği giymek, o ilgiyi görmek.
Evet.
Şimdi ben mutlu olmadığım bir gelinliği giyeceğim. En mutlu günüm. Yani hissedemem ki. Neyi seviyorsa onu giymeli insan o gün. Yani se- sen o bize yakışmaz, bu yakışmaz yok. Bir kere giyebilecek hayatında.
Bir kere giyecek ama benim o salona çok değerli insanlarım gelecek.
Senin değerli insanların bir askılıyla ne alakası var?
Ben araya girmek istiyorum Nursel Hanım.
Heh.
Sen gelinlik giymedin diye ben mutsuz mu olmak zorundaydım? En güzel günümde kendimi kötü mü hissetmek zorundaydım?
Hayır sen giyemedin bari gelinin giysin.
Senin de kızların var, sen giyemedin, kızlarına da giydirmeyeydin o zaman.
Benim kızlarıma dediğimi giyindiler. Giyinseydi.
En güzeli buydu, daha çirkin olsaydım yani.
E tamam, en güzeli buysa güzeli demek ki güzel diye giymişim.
Sen bunu da mı onaylamadın? Yani sırtını açık buldun.
Onaylamadım.
Ama ha, ama baya güzel gelinlik neyini?
Bunu da onaylamadım. Ben dedim ona ki bu, bu da güzel değil. Dedi ki bu güzel, bunu giyineceğim. Gittik ya sonradan sifte gidemedi, ben giyineceğim dedi.
Tamam.
E dedim ki bunlar dedim ne ince, bunun üstünde kabalı bir şey olması lazım. Dedi ki o zaman ben buraya dedi, ben dedi buraya kadar dedi taş koyduracağım dedi.
Buraya kadar kollarımı kapatmalıymışım.
İyi tamam. Taşı koydurdu, gitti gelinini giyindi. Salonda bekle bekle gelin yok. Şimdi ben...
Bekle bekle gelin gelmedi.
Gelmedi. Nerede bu gelin? Salonda darlandım. Herkes geldi, bitti, gelin yok. E, taktırdığı omuz kopmuş, bir daha geri dönmüş. E ben dedim gelinini alsaydı, o salona güzel güzel çabuk gelseydi. E, yani daha iyi olmaz mıydı?
Seni dinlemediği için o istemediğin şey de kopmuş zaten.
Dinlemediği için o kendisi de itiraf etti. Dedi ki ben dedi kaynanam ne derse tutar dedi.
Ha.
Demedim mi ki kaynanamın sözü ne derse çık.
Ha ne dersen, ne dersen tutar. Kötüye de atsan tutuyor. Senin ağzında bir hikmet var çünkü.
Bir konu daha var merak ettiğim. Bir de gelinin diyor ki kaynanan bana hiçbir şey takmadı. Beş tane bilezik takıldı. Onu da benim kocam maaşıyla aldı.
Nursel Hanım onu yalan, yalan söyledi.
Doğru mu?
Ee, benim oğlumu ben okuttum.
Dur ya.
Ha?
Düğüne geldik. Düğündeyiz.
Düğüne geldik.
Ne taktın?
Düğ ne de beş tane bilezik tak.
Geline ne? Ama oğlun takmış onu.
Niye oğlum taksın? Oğlum benimle duruyor.
Aynı evdeyiz.
El tabii aynı evde. Benim oğlum başka evde mi dur?
Bütçeniz aynı.
Aynı.
O yüzden o aldı ben aldım demek.
O niye? Oğlum çalıştı bana getirdi, eşim çalıştı bana getirdi. Hep beraber mutfağı harcadım. Hep öbür kalanını topladım. Oğlumun bileziklerini aldım, sakladım.
Ama mantıklı söylüyor bence şu an Emine abla.
Ama oğlum ayrı olmuş olsa
Aynı evin içinde. Evet.
Doğru.
Yapsa?
Evet, doğru söylüyorsun.
Evet.
Nursel Hanım, eşim on beş bin lira kredi çekmiş.
Evlenirken.
Evlenmeden önce, bekarken.
E.
Daha e, ben piyasada yok.
Evet.
E, sarı bir araba hayali kuruyormuş. Kaynanam demiş ki sen araba alamazsın, başına bir şey gelir, kaza yaparsın, ben evde oturur ağlarım, sana arabayı aldırtmam.
İçine mi doğdu Emine teyze acaba?
Yarın öbür gün evleneceksin, bu çektiğin krediyle git karının bileziklerini al öde dedi.
E, tamam.
E, güzel.
Tamam.
E tamam, kim ödedi benim bileziklerimin parasını? Eşim daha ben piyasada yokken ödedi.
Allah Allah.
Ama aynı şeye geliyor. Diyor ki bütçemiz aynıydı diyor.
Evet. Aynı benim oğlum benim evimde. Başka kiralık evde değil. Ben çocuklarıma bir bisiklet bile almadım ki sokakta onlara araba vurur diyene. Ben çocuklarımı o kadar seviyorum.
Eltisine de eşi mi almış peki?
Tabii canım. Ne almış?
El, eltisine de altınları eşi mi aldı? Yoksa Emine teyze mi yaptı?
Ha, dur. Dur, anladın mı ne soruyor? Diyor ki öbür geline de e, yine aynı şekilde mi yaptı?
Ben oğluma dedim ki, ufak oğluma dedim ki, en büyük oğlum çalıştı, getirdi bana verdi.
Evet.
Ben onun her şeyini aldım.
Tamam.
Sen de çalışıp bana getirirsen ben de senin her şeyini alırım.
Sonuç?
E, sonuç oğlum yani yine en sonunda biz kendi arabamızı sattık. Oğluma yarısını verdim, Alde Hanım'ın bileziklerini.
Şimdi bak seni kur, yani şey yapmaya çalışıyorum, seni tutmaya çalışıyorum ama az önce de sordum.
Haksızlık.
Diğer gelin salonu gördü mü gördü. İstediği salon tutuldu mu tutuldu. Gelinliği gördü mü gördü. E takıları sen almışsın. E bu kızın günahı ne?
Takıları ben almadım. Oğlum arabanın kredisini ödedi.
Hayır, öbür gelinden bahsediyor.
Tamam o o o. O şimdi biz araba aldık ya oğlum ben değilken küçük oğlum bu artık evlendi ayrıldı. Küçük oğlum benimle duruyor. Araba aldık.
Şimdi aslında kayınvalidem orayı çok anlatamadı.
Ay, ay ben sizin sorunlarınızı çözemiyorum. Bak terledim ben.
Orayı çok anlatamadı. Şimdi peki çözemeyiz.
Sonra dinleyeceğim söz. Çözemiyoruz yani. Yarın konuşalım.
Yarın çözersin.
Tamam mı? Bence çözemem de ama merak da ediyorum, ne yalan söyleyeyim. Yarın devam edeceğim, söz veriyorum.